Merhaba Balık Burcu ve yükselen Balık Burcu olanlar. Ağustos 2022'nin astrolojik etkilerini burcunuza göre değerlendirmek üzere bu videoyu çekiyorum. Şükür kavuşturana diyelim, uzun bir süredir yoktum ve bayağı uzun bir süre video atamadım. Hani neredesin diye soranlar oldu. Hani bıraktım mı, bir daha çekmeyecek misin diye. Hayır, çekmeye devam edeceğim. Sadece uzun bir süre çekememek zorunda kaldım. Öyle diyeyim ama bundan sonra inşallah daha çok beraber vakit geçireceğiz diye düşünüyorum. Şimdi Ağustos ayına geri dönecek olursak bu ay görece diğer aylara göre daha sakin. Evet, video çekmedim ama hepiniz hayatınızın ne kadar yoğun ve kargaşa içerisinde olduğunun farkındasınızdır diye düşünüyorum. Dolunay'la başlayalım. Dolunay 12 Ağustos tarihinde Kova Burcu'nun 19. derecesinde gerçekleşecek. Dolunaylar bitiş, sonlanış, final aşamalarıdır ya da bir konuyla alakalı eksiğin, hatanın farkına vardığımız zaman dilimlerini gösterir. Dolunay 12. evinizde, yani 12 Ağustos takip eden 3 hafta içerisinde tatil, uyku, gizli olaylar, kayıplar ya da hastaneler, hapishaneler gibi durumlarla alakalı belli başlı yaşam sonlanışlarınız mevcut. Ya da <clears throat> bir konuyla alakalı bir eksiğin farkına varıyorsunuz ve bu eksikliği gideriyorsunuz ya da değiştiriyorsunuz. Bu dönemde tatile çıkabilirsiniz, tatilden dönebilirsiniz. Ya da atıyorum bir X yere tatile gidecektiniz, oradan vazgeçtiniz ve Y yerine gitmeye karar kıldınız bu süreçte. Ya da uykunuzla alakalı hani varsa problemleriniz, bunların sonlanacağı anlamına gelebilir. Atıyorum bir terapiye gidersiniz, birinden yardım alırsınız, bir şeyler kullanırsınız, hani belli başlı terapiler uygularsınız, kürler uygularsınız. Bunlar sayesinde bu uyku sorununuzu halledebilirsiniz. Ya da bu dönemdeki gördüğünüz rüyalar hani size bir mesaj vermeye çalışıyor olabilir. O yüzden bu dönemdeki rüyalarınıza da dikkat edin. Ya da insanlardan sakladığınız belli başlı olaylarla alakalı da bazı sonlanışlar var. Ya bu olaylar ortaya çıkıyor ya siz ortaya çıkartıyorsunuz. Hani artık tamam yeter, zamanı geldi, ortaya çıkartabilirim diyebilirsiniz. Ya da birileri kendiliğinden öğrenebilir bunu. Ya da kayıpları gösteriyor. Bu illaki kötü manada bir kayıptan bahsetmiyorum. Bu maddi bir kayıp. Ama bu maddi kaybın arkasında güzel bir şey var. Yani atıyorum, nasıl diyeyim, bir ev almak için hani yani bir amaca yönelik bir kayıptan bahsediyorum bu. Yüklü bir miktardaki bir amaca yönelik. Bu yatırım vari tarzda bir şey. Atıyorum ev almak, işte araba almak, bu tarz şeyler hani genelde bu konuyla alakalı kaybı gösteriyor. Böyle bir şey olabilir.
Öyle bir şeyse atıyorum ev almaya karar veriyorsunuz, araba almaya karar veriyorsunuz. Ya da atıyorum istediğiniz ev ve arabayı almıyorsunuz, başka bir ev ve arabayı alıyor olabilirsiniz bu süreçte. Ya da hastaneler, hapishaneler gibi yerlerde çalışıyorsanız hani böyle toplumda çok bilinmeyen yerler, işte bilim insanlarının çalıştığı laboratuvarlar da buna dahil ya da kendi başınıza yaptığınız akademik çalışmalar, sınavlara hazırlanmak, bunlar da bunun içerisindedir. Bu yerlerde çalışıyorsanız, böyle bir işiniz varsa bu işinizle alakalı bir sonlanışın, bir netleşmenin habercisi olduğunu gösteriyor. Buralardan gitmek, başka bir yere gitmek, tayin istemek atıyorum en basitinden hani örnek verecek olursak, ya da atıyorum kaldığınız yerde kalmak ama bundan sonra şu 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 şartlarda kalacağım demek. Bu öyle bir şey. Şimdi bu dolunayı değerlendirirken o esnada diğer gezegenlerin birbirlerine yaptığı görünümleri incelememiz gerekiyor. Çünkü dolunayın karakteristik özelliklerini aslında o esnadaki gezegen görünümleri belirler. Şimdi bu dolunay biraz sert bir dolunay. Çünkü Ay Satürn kavuşumunun Mars'a karesi var. O esnada Kuzey Ay düğümü Uranüs'te de kavuşuyor. Bu ne demek? Bir kere Ay Satürn kavuşumu sizi depresif yaparken Mars'la olan zorlu açısı öfkenizi dışarıya vurmanıza sebep olur. Hani içinize atarsınız bu dolunayda öfkenizi, sonra patlarsınız. Bu öyle bir şey. Kuzey Ay düğümü Uranüs'le de kavuştuğu için ani hani şaşırtıcı, sürprizli, böyle kötü sürprizli belli başlı şeyler de önünüze çıkabilir ve bu durumda sizi rahatsız edebilir. Yani atıyorum tatile son anda bir çıkamayacaksınız belki de ya da istediğiniz tatil yani tatil sizin istediğiniz gibi de gitmeyebilir. Hani böyle keşke gitmeseydim diyebileceğiniz tarzda bir son anda bir durum çıkabilir. Ani böyle hiç beğenmediğiniz. Atıyorum işte 5 yıldızlı bir otelde tatil ayarladınız. İşte açık büfesine gitmesi hani böyle nasıl diyeyim, beğenmediniz. Ya da atıyorum işte otelin şartlarını beğenmediniz. Böyle bir şey olabilir. Ya da uykuyla alakalı bu dönemde sıkıntı yaşayabilirsiniz işte. Uyku problemleri, uyku sorunları, gördüğünüz rüyalar sizi kötü etkileyebilir. Böyle kendinizi çok iyi hissetmeyebilirsiniz. Ya da böyle başkalarına hani sakladığınız olayların aniden böyle gün yüzüne çıkması sizi biraz rahatsız edebilir. Bundan pek hoşnut olmayabilirsiniz. Böyle hani keşke duyulmasaydı. Hani ben zaten bekliyordum zamanını ama şimdi bu zamanı değildi denilebilecek bir şey. Kayıplarla alakalı da böyle yani istediğiniz şeyi alamıyorsunuz, belki de başka bir şey alıyorsunuz ve bunun için hani çok da içinize sinmeyerek alıyorsunuz ve bu da sizi biraz irrite ediyor olabilir. Ya da hastaneler, hapishaneler gibi ortamlarda çalışıyorsanız ya da gizli hani az önce de bahsettiğim yaptığınız işleriniz varsa bu da işlerinizle alakalı bir gerginliğin olabileceğini gösteriyor. O yüzden sakin kalmanızı hani tavsiye ederim bu dolunay esnasında.
Yeni aya gelelim. Yeni ay yenilik enerjisi, taze başlangıç enerjisi. Bu yeni ay 27 Ağustos tarihinde Başak Burcu'nun 3. derecesine gerçekleşecek. Etkisi Eylül'e sarkacak. 7. evinizde, yani taze başlangıç enerjisi, ilişkiler, sözleşmeler, ortaklıklar ve doğru karar alma becerilerini gösteren bir yerde. Yeni bir ilişki habercisi olabilir ya da mevcut ilişkinizi daha ileriye taşıyacak bir safhaya doğru gidiyorsunuz, erişiyorsunuz. İşte eşinizin hayatında, sevgilinizin hayatında sizi etkileyen belki gelişmeler olabilir. Atıyorum eşinizin iş yeri değişti ve siz ev taşıyorsunuz belki de bu süreçte. Ya da atıyorum sizin yeriniz değişti, hani eşiniz de bundan etkileniyor. Evet. Bu ilişkiler anlamında bir süreç var. Ya da nişanlanmaya karar veriyorsunuz, sözlenmeye karar veriyorsunuz, evlilik teklifi alıyorsunuz ya da ediyorsunuz. Yeni bir sözleşmeye adım atıyorsunuz. Bu arada nikah akdi de hani bir sözleşmedir, nikah da bir sözleşmedir. Bu o olabilir ya da farklı bir sözleşme, kira, kontrat, bu tarz atıyorum çek, senet, hani böyle şeyler de çok olası bu süreçte. Ya da yeni bir ortak ediniyorsunuz ya da mevcut ortağınızla işlerinizi belki de genişletmeye çalışıyor olabilirsiniz. Hani ilişkinizi daha iyi bir süreç, hani daha nasıl diyeyim, daha kuvvetli bir bağ elde etmek için bazı girişimlerde bulunuyor olabilirsiniz. Ya da doğru karar alma becerilerimizi de gösterir. Bu becerilerle alakalı da böyle bir konuda artık karar vermeniz gerektiğinin farkına varıyorsunuz. Belki de bu hani dolunayın etkisi de olabilir bu. Hani bir konuda artık net bir şey istiyorsunuz ve bunu uygulamak için en azından yola da çıkıyor olabilirsiniz. Şimdi bu yeni ayı değerlendirirken o esnada diğer gezegenlerin birbirlerine yaptığı görünümler mühimdir. Bu yeni ayda Kuzey Ay düğümü Uranüs etkisi altında gerçekleşiyor. Yine ani biraz kriz ve sorun çıkartabilecek bir yapısı var bu dolunayın. Ama Venüs'ün Satürn'le yapacağı açı, Merkür'ün de Mars'la yapacağı uyumlu açı, sizin ayaklarınızın yere daha sağlam basıp günün sonunda mantıklı ve makul kararlar verebileceğinizi gösteriyor aslında. Yani atıyorum ilişkilerle alakalı belki aniden bir kriz çıkabilir. Hani karşıdaki kişiyle bir problem yaşayabilirsiniz. Ama siz bunu halledeceksiniz bir şekilde. Belki alttan alırsınız haklı olmanıza rağmen, işte sorunu çözmeye çalışırsınız. Sorunun nasıl çözüleceğini bilirsiniz. Böyle şeylerden bahsediyorum. Ya da sözleşmelerle alakalı hani böyle çok ani böyle içeriğini bile bilmediğiniz belki bir şey size imzalatılmaya çalışılıyor olabilir. Hani bir saniye ben bunu okuyacağım. Okuduktan sonra imzalayacağım diye bir şey yapabilirsiniz. Ya da atıyorum sözleşmenin bazı maddelerinden hoşnut kalmadınız. Hani bunu tatlı bir dille ifade ediyorsunuz ve belki de bu şekilde hallediyor da olabilirsiniz. Ya da ortağınızla alakalı hani yeni bir ortak Başta belki güvenemeyebilirsiniz. Bu çok normal. Sonradan hani bu ortağınız kendini hani, nasıl diyeyim, size güvendirtmeye çalışacaktır. Hani size bu günün sonunda daha çok yumuşak olacaksınız. Ya da bir konuyla alakalı doğru karar almanız gerekiyorsa ki 12. evdeki hani ani dolunaydan sonra ani bir karar almanız gerekiyor. Biraz etrafınıza soruyorsunuz belki de ya da nasıl diyeyim, etrafınızdan destek görüyorsunuz. Bak hani şu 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 şekilde yaparsan şu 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 zararlardan da kurtulursun tarzında bir aşamaya da erişiyor olabilirsiniz. Şimdi bu ayı toparlayacak olursam, bu ayın başında böyle <clears throat> daha geride, daha gizli kalmış bazı konularda ani, gergin ve stresli sonlanışlarınız mevcut. Şimdi bu sonlanışları yaparken görece daha sakin olmanızı öneririm. Çünkü öfkeyle kalkan zararla oturur. Hani bu normal kendi klasik hayatımızda da böyle ama hani bu dolunay esnasında bir tık daha sakin kalmaya çalışın. Yeni ayla beraber de yine ani böyle hani kafanızı karıştırabilecek bir şey ortaya çıkarsa da yine sakin kalın. Etrafınızdaki insanların kararlarını, görüşlerini dinleyin ve ona göre hareket edin derim. Bu ayın gündemi böyleydi. Dilerim sizin için güzel geçer. Eylül ve bundan sonraki burç videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yukarıda ve aşağıda linkler var. Hoşça kalın.